Aynen.
Geri geri alalım onu.
Gel geri kaptanım. Gel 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 gel.
Haydi bismillah. Bir dakika. Hah.
90 hız sınırı gitti mi oynanışta?
Aa.
Ona da çıkmadan bakalım da 90'ı geçmeyelim.
Hah. Evet, yükümüzü aldık abicim. 90'ı geçmiyoruz, tamam. O iş bende.
O sınır var ya, sınır şeyli mi oynanışta?
Sınır bakayım abi. Hemen.
Ona bir bak oynanıştan da.
Bende nasıl?
Hız sınırlayıcı var ya orada.
Evet, hız sınırlayıcı aktif değilmiş, aktif ettim abi.
Ha tamam. Mehmet hoş geldin. Aleykümselam reis hoş geldin. Arif hoş geldin. Aleykümselam. Teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Çıkıyor muyuz kaptanım?
Kaptanım çıkalım, arkandayım hemen.
Seni önden alalım. Şu Seyit Onbaşı'yı görelim arkadan.
Tamam abi.
Yolda giderken. Haydi. Kolay gelsin kaptanım. Evet arkadaşlar, birlik nakliye yük piyasasını şu an adeta sallamaya başladı.
<laughs>
Değil mi kaptanım?
Aynen Fatih abi.
Abi süpersin ya. Evet. Bismillah dedik, yolumuza çıktık arkadaşlar. Burak kardeşime de bana da hayırlı yolculuklar olsun.
Eyvallah abi, sana da hayırlı yolculuklar. İnşallah bir aksilik çıkmadan gideriz.
Yükümüzü devirmeden.
Yolumuz uzun.
Evet.
Çevirmeye falan takılmadan. <laughs>
İnşallah inşallah.
Ne? Halep'e kaçak yolcu alınır mı? Yok kardeşim, kaçak maçak yok.
Yok.
Temiz bir yolculuk.
Almıyoruz abi. Çünkü şirketin adı
Aynen. Birlik nakliye. Dikkatini çekerim.
kirlenmesin.
Şirketimizin adını kirletmeyelim. Oy. Abi ben biraz yavaş gidersem sen söyle olur mu?
Sorun yok. Yok yok, sorun yok. Kafana göre. Şeylere uy yeter. Kurallara.
Aynen abi.
O Recep abim hoş geldin. Aleykümselam reis. Teşekkür ediyorum. Işıklarda dur kaptanım.
O iş bizde kaptanım.
Eyvallah. Ben cezaları da açtım. Trafik cezaları.
Açtın mı abi? <laughs>
He, daha güzel oldu böyle.
Bir yerde durunca ben de açarım abi.
Arada aynen radara madara giriyorum ya bazen. Çat diye cezayı kesiyor. Güzel oldu.
Oy. Az daha kaçırıyordum abicim ışığı. <laughs> Hazır durmuşken dur şurada açayım 2 dakikada hemen. Trafik cezaları. Ay bulamadım. Heh, buldum. Yapalım Hasan Hüseyin.
Ben kırmızı ışığa yakalandım.
Ha ben biraz geç geçtim değil mi abi? Kusura bakma.
Kırmızı ışıkta yakalandım kaptanım.
<laughs>
Yandı mı? Ha, yanmış böyle.
Şehirden çıkınca artık şey yaparız abi. Işık ışık olmaz zaten. Biraz daha hızlanırız gibi.
İnşallah inşallah.
Lan abicim döneceğiz.
Burak fizik modu nasıl?
10 numara 5 yıldız abi.
Değil mi?
Bu arada modların linkini de yorumlara sabitleriz.
Ya bir şey diyeceğim sana. Heh, aynen. Bir şey diyeceğim sana. Bu fizik modu otobüslere olmuyor.
Evet abi.
Denedim. Olsa çok güzel olur.
Ha.
Değil mi?
Yani ben denemedim de hani.
Bayağı böyle tümseklerde falan bayağı bir kabin çok iyi sallanıyor.
Ben biraz yavaş gidiyorum abi yetiş diye.
Tamam reis. Ben 80 sabit yaptım. Geliyorum.
Tamam abi harika.
Evet arkadaşlar. Birlik Nakliye yollarda.
Seyit Onbaşı.
Evet, Burak kardeşimizle aynı şirketteyiz ve kilometre yapıyoruz şu anda. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Aynen. Eyvallah abi. Ben teşekkür ederim.
Aramıza katıldığı için.
Geldin herhalde abi.
Geldim geldim arkandayım.
Aha. Oo, kabin iyi sallanıyor böyle.
Aha, değil mi? Fark ediyor bayağı.
Evet.
Buradan düz devam edeceğiz. Çayımızı eksik etmeyelim. <laughs>
Aynen kaptanım.
Ne yankılandı be. <laughs>
Tam Burak Twitch'te yayındasın değil mi kardeşim?
Aynen abi.
Evet. Şu an Burak Twitch'te yayında arkadaşlar.
Biraz da burada takılayım dedim abi ya.
İyi yaptın abi.
<clears throat> 80'e sabitledim abi şimdilik.
Tamam, sorun değil. Aynen.
Vallahi modlar biraz daha şey olmuş abi ya. Güzelleştirmiş oyunu ya.
Tabii tabii reis. Ben sana dedim ya yayından önce. O şeyi yakalamak lazım o gerçekçilik.
Evet. İnce detayları.
Ha, hissiyatı azıcık gelecek yani böyle. Tam %100 yapamıyoruz maalesef yani. Oyunun verdiği şeyler belli.
Evet. Taşımak özen ister.
Evet, buradan Mustafa abiye de selam olsun. O Mustafa abi de yazmış zaten. Aleykümselam abi. Hoş geldin. Evet, şirketimizin patronu Mustafa abimiz. Mustafa abi yollardayız abi.
Hoş geldin Mustafa abi.
Kaytaran'ın maaşından kes abi hemen.
<laughs> Takipte. <laughs>
Takipte hemen GPS'ten bakıyor adam.
Aynen şeylerde, dorselerde GPS var.
Aynen aynen. Kaç saat yattın? Kaç saat
<laughs>
dinlendin?
Abi sen geride mi kaldın? Biraz yavaşlayayım mı?
Aynen biraz rampa oldu ya yük. Bilmiyorum benimki biraz daha mı ağır?
Olabilir.
Aynı, aynı yük değil mi acaba? 21 ton.
Şöyle ben bir tık yavaşladım abi. 60'a falan düştüm.
Evet.
Yetişince yine aynen devam.
Evet arkadaşlar. Et götürüyoruz. Et nakli yapıyoruz şu an.
Hasan Hüseyin oyun sesi biraz fazla mı? Şöyle gaza falan yüklendiğim zaman. Sanki biraz fazla gibi geldi bana ya. Kısalım mı? Sen şimdi daha iyi duyabilirsin. Evet, bana da öyle geldi. Tamam, bir yerde durunca bir kısalım az bir şey.
Şunu uyarayım Burak. Şimdi fizik modu var ya.
Evet abi. Aha.
<clears throat> Virajlara hızlı girmemeye bak.
Ha, anlaşıldı.
Yatabiliyor. <clears throat> Öyle öyle bir şey de var yani maalesef.
<laughs> Tamam abi. Tamamdır. Ona dikkat ederiz.
O yüzden işte böyle şey tutuyorum ki olayı. Sorun yaşamayalım.
<laughs>
Biraz yavaş gidiyoruz yani o yüzden.
Evet. Hatta şöyle yapayım abi. Ben şöyle müsait bir yerde bir sağa çekeyim. Hem sesleri, oyun sesini bir tık kısmam gerekiyor. Abicim buradan hem de seni beklemiş olurum.
Tamam tamam.
Abi ileride bir böyle bir yol çatallaşıyor. Orada da yanlış yola girmeye dikkat et.
Tamam tamam.
Ben bir şaşırdım yani. Buralarda mük. Şehir içine girdik. Buralarda çok güzelmiş, haberiniz olsun. Fatih abi de yetişti. Ha, şurada ışıklar varmış. Ah be, kırmızı ışığa sınırda durdum yani. Ceza kesti.
Kesti mi? Geç o zaman. <laughs> Boşa gitmesin.
Yo, bir hemen sesi kısacağım o arada abi. O yüzden şöyle kayıyor mu?
Araban kayıyor. Aynen.
Hop, pardon abi.
Haberlere çık. Haberlere çıkmayalım sonra. Ben yine bekleteceğim çünkü ışık yandı.
Tamamdır abi. Havalar nasıl demiş Hasan Hüseyin. Eyvallah kardeşim, havalar iyi, bir sıkıntı yok. Buralarda biraz hafif bir serinledi ama Bugün biraz daha iyiydi yani. Hatta ben üşüttük evde komple, çocuk falan hasta oldu. Nezle gibi böyle.
Abi bizde de salgın var ya. Burak çok kötü ya.
Aynen abi. Havalar böyle bir gün serinlese kapıyoruz şifayı yani.
Aynen.
Çocuk hasta oldu falan. Biz de böyle birazcık şey nezle grip böyle halsizlik oldu. O yüzden 2-3 gün yayın açmadım. Ben böyle biraz bir kafa dinleyeyim dedim. Dinleneyim biraz dedim. Bugün de aslında ağrılarım vardı da Fatih abiyle şeyi kaçırmak istemedim yani. <laughs>
Eyvallah eyvallah reis. Ben de tek gitmek istemedim bu yolu.
Eyvallah abi. Yani 1200 kilometre yol zaten sıkılırsın tek başına.
Madem aynen.
<laughs>
Madem şirkete de katıldın dedim. Şöyle güzel bir dosemiz de var dedim.
He.
Güzel oldu. Teşekkür ediyorum yani.
Eyvallah abi. Sağ olasın Hasan Hüseyin. Geçmiş olsun dileğin için.
70'e sabitledim ben.
Tamam abi. Ben biraz yavaş gidiyordum da hemen çıkıyorum. Bu yol beni bir tık korkuttu. 70. Acaba girebilir miyiz dedim de girdik. Hop. Allah Allah. Polisler de yapıyor ya. Dar yolda böyle bir
Aynen. Ana yedik cezayı.
hız sınırı mı ihlal ettin abi?
Aynen. Nasıl oldu anlamadım ama.
70 şu an hız sınırı 60 bu yolda. O yüzden ihlal ettik herhalde abi.
Ben 65'te yedim ya. Nasıl yedim bilmiyorum.
Ha, bir de geçsen abi yiyorsun ya.
Neyse Mustafa abi ödesin bana ne ya. <chuckles> Plakaya yazdırıyorum ben.
<laughs> Şirketten.
Aynen abi, ne yapalım? Bu kadar yol gidiyoruz, bir de ceza mı ödeyelim?
Ceza mı ödeyeceğiz zaten? 3 kuruş para kazanıyoruz.
Görmemişim, ne yapayım Mustafa abi.
Evet. Beni şirkete al 2 dakikada batar diyor.
<laughs>
<laughs>
Yol nasıl ama? Güzel değil mi reis?
Yol efsane abi. Tek şerit. Hafif virajlar. Güzel. Bala burada bir dönüş varmış. Yolda biraz bozuk abi, haberin olsun. Evet, sen de biraz bekleyeyim dedim hem. Tamamdır.
Vallahi Burak, yayından önce de konuştuk reis. Ben bu oyundan sıkılamıyorum yani.
<laughs>
Seviyorum yani.
Yani abi böyle ortam olduktan sonra yani sıkılmazsın ya. 60'a mı sabitleyelim abi?
Aynen aynen.
Tamamdır. Zaten ileride keskin bir viraj var yine.
Evet, sola döneceğiz. Ben de bir duracağım bir dakika şurada dönerken. Bir şeye bakmam lazım.
Tamam abi.
Ben de şöyle sağ çekeyim de abi seni bekleyeyim.
Tamam.